Evet, mavide önceden çizmişiz. Destek bölgesi seksen dört otuz demişiz. Şimdi destek bölgesine dünün satışıyla beraber, e, hemen gelmişiz. Burada yüzde kaç? Dün yüzde üç nokta sekizlik bir düşüş görmüşüz ve altına iğne atıp sonrasında toparlamışlar. Buradaki hacme bakalım. Yani hacmimiz normal. Ee, daha yüksek hacim olur mu acaba diye bir kontrol edeyim dedim. Ancak seksen dört ellinin üzerinde kalmışız. seksen dört ellinin üzerinde bir günlük daha kapanış yaparsak şu anda bir sorunumuz yok. Yukarıdaki hedeflerimiz varsa onları takip etmekte fayda var. Ancak seksen dört ellinin altını kırdığı senaryoda ilk desteğimiz seksen bir yetmiş beş bölgesi olacak. Eğer, e, yukarıda da aynı şekilde şu bölgede toparlanma görürsek, e, tekrar doksan bir otuz bölgesini test edebiliriz. doksan bir otuz bölgesinin kırılmasıyla yukarıda yüz on bölgelerine doğru hareket görebiliriz. Ancak belirttiğim gibi en önemli seviye şu anda seksen dört elli. Burası kırılmadığı sürece bir sorunumuz yok gibi gözüküyor.
Pekala.